Ve vahdetine işaret eden delillerden biri de ellezî halakakum vellezîne min kablikum cümlesiyle işaret ettiği delil ihtiraidir. Sizi halk ettiği gibi sizi, öncekileri de delil-i ihtiranın hulasası şöyle izah edilebilir. Cenab-ı Hak, İşarat-ı İcaz'dan okuyorum. seksen sekiz. Cenab-ı Hak hususi eserlerine menşe ve kendisine layık kemalatına mehaz olmak üzere her ferde ve her neve has ve mustakil bir vücut verilmiştir. Tabiatçılar dinsiz felsefeye göre hep tesadüftür. Yani kendi kendine olmuştur. Hep rastlantı olmuştur. Çok ilginçtir. Seminerlerine geçen çağırdılar beni. Ee, üç kişi konuşuyordu. on dakika, bir de on dakika, bir de bize verdiler. Diyor ki hepsi dinsiz filozofun, felsefecilerin temelini söylüyorum. Yaratılış yoktur, oluş vardır. Yaratılış yok. Halk yok. Yani zerre evriliyor, çevriliyor, devriliyor.
Kendi başına.
Kendi başına insan oluyor. Dur Ömer. <laughs> Ömer tövbe estağfurullah, dayanamıyor adam. Doğru. Şimdi çok garip ama hep bu e, çok garip olan taraf şu. Gözü kör maddelerin evrilip çevrilip devrilmesinden gözün olacağına ihtimal veriyorsun da, yani gözün kaynağı kör olabilir, kördür diyebiliyorsun, olabilir de demiyor. Ama gözün arkasında bir göreni kabul etmekte zorlanıyorsun. Hangisi daha zor? Bana kulağa verenin işitiyordur ihtimaline değil de sağır maddelere vermeyi nasıl kabul ediyorsun? Şimdi diyor ki Mesnevi Nure'de, Lasiyamalarda, benim gözüm diyelim kulak, ya Allah yaptı ya da çeşitlilikleriyle beraber tabiattır kendi kendine vesaire, onun dışında olan, ya Allah ya onun dışında olan. Diyor ki Lasiyama'da Atahan çok ilginç mantık kullanıyor. Diyor ki Allah yaptı mı yapmadı mı? İki şık var, anladık mı burayı? Ya Allah yaptı ya Allah'ın dışında ne gösteriyorsanız hepsi Allah'ın dışında. Tabiattır, kendi kendine esbaptır. Üç tane. Tamam. Ya Allah ya bu. Diyor ki Mesnevi'de çok acayip bir mantık kullanıyor. Allah yaptı mı? Diyor ki Allah'ı tanımıyoruz. Tanımadığımız kişi yapabilir de diyemem, yapamaz da diyemem. Değil mi? Tanımıyorum ki. Mesela bak ne diyeyim? Delikanlı senin adın ne?
Yakup.
Yakup. Yakup arabayı tamir edebilir mi edemez mi? Bilmiyorum adamı.
Bilmediğim için mantık şudur. Edebilir de edemez de. Başka şık var mı?
Mümkün
Yüzde elli değil mi? Bunun şık başka şık var mı yolu? Yok. Yapabilir de yapamaz da. Yapamaz deme, demem inkardır. Yapabilir demek tanımadığım kişiye taassuptur. Tanımıyorum. O zaman nedir? Bilmiyorumun adı yapabilir de yapamaz da. Tamam, koyduk kenara. Bu fiili, gözümün fiilini Allah yapmış olabilir mi? Bilmiyorum. Olabilir de olmayabilir. Tanımıyor. Onun zıttına bakalım. Sebeptir, tabiattır, maddedir. Bunları tanıyorum. Beni meydana getiren zerreler çay, fasulye, kabak, hıyar, ekmek, domates, ne bileyim. Bunlar. Peki bunları ben torbaya koysam, tomma böyle harfler gibi, karıştırsam göz olur mu? Yani Allah'ın dışında isnat ettiğimiz şeyleri tanıyoruz. Yapabilir de yapamaz diyemeyiz. Yapamayacağı kesin. Tamam mı? Mesela şöyle diyeyim. Anne, anne çocuğuna hamile iken annenin yediği gıdaların, mesela bir tabak kuru fasulye yedi, bir tabakta kuru fasulye bir büyük tencereye atın. Anne bir tabak yoğurt yedi, bir tabakta yoğurt o tencereye atın. Anne dokuz ay ne yediyse o miktarda sanki bir başka bir anne var diye tencereye, büyük bir tencereye atıyorsunuz. dokuz ay annenin yediği yemekleri tencerede birleştirdiniz ve karıştırdınız. Allah aşkına o tencerede karma olan o yemekler, dokuz aylık yemek insan olur mu?
Yoktan yaratma bu işte.
Yok da yaratma bu işte. Ya dokuz ay annenin yediği yemeği bu anne yiyor, aşağıda Hasan oluyor. Aynı yemeği öteki tencereye koyuyorum. dokuz ay sonra zaten o kokuşmuş ya. Göz olur mu kör maddelerden? İşte Ustad diyor ki Allah hakkında yapabilir yapamaz. Şüpheli koyduk. Reddetmiyoruz, kabul de etmiyoruz. Ama ona, onun zıttı olan sebeplerin yapamayacağı kesin. O zaman bunların yapamayacağı yüzde sıfırsa bunun yapabileceği ihtimal yüzde yüz olur. Kesin olur. Zorunlu kılıyor mantık. Mesela desem ki şu kapının anahtarı dört tanedir. Kesin mi? Kesin. Başka şey var mı? Yok. Ha, dene bir tanesini anahtarı denedin, açmıyor. Ötekisini denedin, açmadı. Üçüncüyü denedin, açmadın. Kesinci, dördüncüsü kesin değil midir? Daha hiçbirisini denemeden her bir anahtarın açma ihtimali kaçtır dört tane anahtarın?
Yüzde yirmi beş.
Yüzde yirmi beştir.
Bir anahtarı denedik. Dört tane anahtardan bir tanesi açıyor. Dediler kesin bu. Bir tanesini denedi. Her bir anahtarın açma ihtimali yüzde yirmi beştir. Açtı, bir vurduk, açtık, açılmadı. Yüzde yirmi beş gitti. Diğerleri yüzde yetmiş beş kaldı. İkiyi de öyle, üçü de öyle. En sonuncu anahtar ne olur? Yüzde yüz olur. Daha açmadan, daha denemeden tamam budur. Daha budur. İşte Risale-i Nur bu şekilde götürüyor. Burada bir delil-i ihtirai mevzu işliyor. Az ileride doksan ikinci sayfada delil imkanı şey yapıyor. Yani mevcudu kullanarak farklı farklı şeyleri yapması. Gübreden mesela. Arkadaşlar, her bir yaratılış ilk önce bir Adem'i var. Yani ilk yaratılış var. Bu mantıken kabul etmek zorunda. Çünkü insanı sırf madde ile ifade edemezsiniz. Yani atomuyla ifade edemezsiniz merhametini, şefkatini, hayasını. Ne, sen niye şefkatlisin? doksan kilo geliyorum da ondan. E doksan kilo gelen zalimler var. Yani bendeki fonksiyonlar, inanıyorum, reddediyorum, seviyorum ya, sen benim için değerlisin, devamdır diyen kimdir? Ceset midir? Bunu maddenin fonksiyonuna mı vereceksin? Acayip bir şey ya. Yani anlamadığım şu. Bir şey hem yapılan hem yapan olur mu? Bir şey, bakıyor musunuz bana? Bir şey hem yapan hem yapılan olur mu? Olmaz. Bak, olmayan şey olmayan kendisini yaptı. Bunun adı Türkçe'de kendi kendine demektir. Kendisi kendisini yaptı. Olmayan beni, olmayan ben yaptı. Kendisi kendisini yaptı. Bu dinsiz felsefe için mümkün ama işin arkasına bir faili kabul etmek gayrimümkün diyor. Yani gözün arkasını körlere verebiliyor, gözün arkasına bir görene vermiyor.
Aynı şekilde böyle onlara hitap ettiniz mi hocam?
Tabii canım.
Bilirsin zaten.
Ne dediler peki karşılığında?
on dakika, ben on dakikaydı on beş dakikaya çıkarttılar. Ondan sonra on beş dakikaya Kadıköy'de ya, bu şurada ya. Belediyenin <clears throat> ha?
Ne dediler? Cevapları ne oldu? Onları merak ettim.
Bilmiyorum ki ne oldu.
Hasan abi,
Çünkü basit insanlar değil böyle. Başhekim bilmem ne, felsefeci bilmem şey.
gözün arkasındaki görenin bir başkasının yaptığı anladığı an o zaman iman getirmiş olur. İman etmiş olur yani.
İşte onun için diyor ki iki kişi benden önce konuşanlar dedim. Yaratılış yoktur, oluş vardır. Yani madde evrile çevrile İşte misal verdim, anne karnına atılan gıdalarla bunlar oldu mu? Yani işte bu oluş, yaratılışı kabul etmezse, yaratılış kabul ettiği zaman Allah ortaya çıkıyor.
O değil mi?
Yaratılmak.
Tencereye de atmazsan, bir erkeğe yedirsen gene olmaz.
Gene erkeğe diyesin olmaz.
Yani erkeğe yedirsen, o da insan, o da insan.
<laughs>
Erkeğe yedirsen gene olmaz.
Allah.
Tencereye atmaya gerek yok. Ha madem insan, o da insan, o da insan.
Evet.
Biri erkek, biri dişi. Kadının yediğini o zaman erkek yesin, gene çocuk olmaz.
Evet. Allah Allah.
Tencereye atmaya da gerek yok.
Evet. Kadının yediğini erkek yese erkekten de olmaz diyor. Yani gözümüzle görelim tencereye diye baktım da adam yedi, ne oldu bilmiyoruz. Belki öteki de bir şey yaptı. Doğurdu da attı bir kenara, olur da.
Hani der ya bu niye tencereye atıyorsun? Belki insan yesin, o da insan, bu da insan.
Evet.
Bütün cihazat onda da var, bunda da var. Ha bunda niye olmuyor? Tencere biraz kafasını karıştırabilir ama bu da insan.
Evet insan. <laughs> Nasıl gülüştü, gülüşüyorlardı bir görsen. Ondan sonra içi karanlık ya böyle konuşma yapan kişi aydınlanıyor, diğerleri karanlık. Ne oldu bilmiyorum. Ama öyle basit adamlar değil. En küçük yaşları en elli yaşlarında. Beni de niye çağırdılar hayret ettim yani.
Onlara göre yanlış adamsın ha.
He?
Onlara göre yanlış adam.
Evet ama biliyorlardı felsefe yönümü, bildikleri için. Çünkü panteistlerin çok seminerine katıldım. Oranın herhalde yöneticilerinden şey yaptılar. Panteistleri, yani Allah'a inkar etmenin değişik ismidir panteistim, panteizm. Onları da böyle çakmıştım ama üç defadan daha sonra da beni çağırmadılar daha.
Bayağı olmuşsun orada.
Artık iman edecekler.
Ee,
Onların arasında bayağı zaman meşhur.
şey tabii onlar panteistleri bilir beni.
O zaman abi bunların bir mi oldu?
Panteist.
İki daha kaldı o zaman.
Ee, yani bu bir kere çağırdı, böyle e, bir ay geçti, çağırmadılar daha. Yani Allah Allah. Ne garip ya. Aklın, aklın yaratılışını aklı akılsız zerrelere verebiliyor. Bu da akıl yani.
Enfusi ama nasıl oluyor işte yani.
Evet.
Enfusi bir şey. Maddi değil ki.
Acayip bir şey. Ya madde değil yani.
Maddi değil, maddi değil.
İnsanı e, yediği gıdalarla izah edersen merhametini, şefkatini, hayasını, namusunu reddedip, mesela bir tane çıktı, ben ruhu reddediyorum demesin mi? Dedim ya bu, bu arkadaşımızı tebrik ediyorum. Gerçi karanlık görmüyorum ama ruhuyla ruhunu reddetmesini hiç görmemiştim. Çünkü reddeden, kabul edip reddeden ruhtur. Atom değil. Yani maddenin fonksiyonudur, fonksiyonudur dersen, yani bunun, bu, ben ruhu reddediyorum diyen adam kaç kilo ise bütün o kilolar aynı özelliği göstermesi lazım.
Tabii hepsinde aynı özellik olması lazım.
Yani ruhuyla ruhunu reddediyor. Böyle bir tuhaf. Dedim ya bunu görmek isterdim. Gerçi karanlık dedim. Hiç ses yapmıyorlar. Acayip bir şey ya.
Ezel cihetine sonsuz olarak uzanıp giden hiçbir nev yoktur. Gitmez. Tak diye duruyor. Aşılama var yani. Eşekle at katır oluyor ama duruyor. Gene e, D N A'ları birbirine yakın olduğu için, aynı olduğu için. Ama program farklı, tak diye duruyor. Yani armut şey elmaya başka bir elma aşılıyorsun. Evet, oradan o geliyor. Aşağıdan elma şey geliyor ama aşıladıktan sonra o teki elma geliyor. Nedir o? Bundan sonra sanki burası topraktır. Bunun yapısı değişmiyor ki. Bundan sonraki D N A'sı bundan işliyor. Sistem böyle işliyor. İşte neye benziyor? Ee, kainatta, varlıkta en büyük mucizelerden bir tanesi çürümedir. Çürüme olmasa ne olur? En büyük kimya çürümedir. Şimdi bu gübre ayrı bir sistem. Geliyor gübrenin içerisindeki zerreler şeftalide farklı bir vazife yapıyor. Yani kendi özelliğini değiştirmiyor. Mesela Hasan geldi buraya oturmadı da buraya otururdu. Şuraya otururdu yani. Değişik şey oluyor. Ama temelde yapı değişmiyor. Çünkü bütün enva imkandan vücut dairesine dairesine çıkmamışlardır. Bütün enva yani e, var olanlar bazıları mesela biz şey yapmışız, türetilmişiz, halk edilmişiz. Ama bazıları ki Adem Aleyhisselam ilk yaratılmış. İmkandan değil,